Bugün yüksek izinlerinizle Spor Bakanımız Faruk Özak'a seslenmek istiyorum. Çok Sayın Özak, sözlerime başlamadan evvel yaptığınız işlerin, verdiğiniz demeçlerin sonuna kadar arkasında olduğumuzu bildirmek istiyorum efendim. Dünya Basketbol Şampiyonası finalinde yaşananları da esefle kınıyorum. Tören sırasında üstelik tüm dünya medyası önünde seviyesiz ve terbiyesiz bir güruhun hayır diye bağırmasını hiçbir şekilde anlamıyorum. Bunlar bizim milletimize mensup kişiler olamaz, olmamalı. Bu kişilerin bağırma sebebinin tüm dünya medyasının önünde pompon kızların gösterilerine çıkmaması olduğunu yazıyor kimi sözde kaynaklar. Pompon kızlar kimmiş? İyi ki çıkarmadınız. Kimse spora ne siyaset ne de cinsellik karıştırabilir. Hiçbir şekilde. Biz güreş maçlarından evvel, futbol maçlarından evvel dans eden, zıplayan bayan çıkartıyor muyuz? Ne gerek var? 19 Mayıs törenleri mi yapılıyor? Hayır. Bu bir spor etkinliği. Ki açıklanamaz bir hareket de FIBA'dan gelmiş sanırım. Sözde bir ceza kesilmiş. Haddim değil sayın büyüğüm ama aklıma gelen şey FIBA ile bu CHP'nin ilişkisinin araştırılması yönünde. Eğer Başbakanımız pompon kızların çıkmasını doğru bulmuyorsa çıkamazlar. Nokta. Dediğiniz gibi artık kralların olduğu bir ülkede değil, kuralların olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ve sonuna kadar haklısınız Sayın Özak. Kurallar her şeyin üzerinde gelir. Bizleri gericilikle suçlayanlara sizin laflarınıza cevap vermek istiyorum efendim. Bizim için mayolu kadın da, çarşaflı kadın da birdir. Eğer böyle düşünmeseydiniz bunları der miydiniz? Tüm bu olaylar sonunda 12 dev adamın Sayın Başbakanımızdan özür dilemeleri çok yerinde olmuş. Biz sporcunun zeki, çevik, ahlaklı ve olabiliyorsa zenginini severiz. Saygılarımla Sayın Özak. Sizin gibiler zor gelir bu ülkeye. Değerinizi bilelim, bilmeyenlere öğretelim. Sizi üzen densizler adına özür dilerim efendim. Saygılarımla.